Merhaba, kanalımın değerli takipçileri. Kanalıma hoş geldiniz. Abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Gupse Özye'nin yakın arkadaşının söyledikleri bomba etkisi yarattı. Barış Arduç'un Elçin Sangu'ya olan aşkı hiç ölmedi. Bu açıklama her şeyi değiştirdi ve unutulmuş gibi görünen söylentileri yeniden canlandırdı. Bu videoda, bu beklenmedik itiraf hakkında gün yüzüne çıkan her şeyi size anlatıyoruz. Her şey. Barış Arduç'un eski sevgilisi Gupse Özye'nin çok yakın bir arkadaşıyla yaptığı özel bir röportajla başladı. Konuşma sırasında genç kadın, Elçin Sangu hakkında kötü konuşmaktan kaçınmakla kalmadı. Aynı zamanda Barış ile arasında her zaman özel bir şey olduğunu da açıkça belirtti. Barış, Elçin'i asla gerçekten bırakamadı. Onun büyük aşkıydı ve hala öyle, dedi açıkça. Bu açıklama, alarm zillerini çalmaya ve sosyal medyada bir yorum dalgasına neden olmaya yetti. Olay, Barış Arduç'un "Bazen bir kere seversin, gerisi alışkanlıktır" dediği ses kaydının sızdırılmasıyla daha da tırmandı. Eski çiftin hayranları, bu sözleri Elçin ile ilişkilendirdi. Bir hayran Twitter'da, "Bu kesinlikle onun içindi" yazdı. Bir diğer yorumda ise, "Barış ve Elçin arasında her şeyin bitmediğini her zaman biliyordum" yazıyordu. İşin en şok edici yanı ise, her ikisine de yakın kaynaklara göre, Elçin Sangu'nun da röportajı öğrendikten sonra tepki göstermesi. Sangu, herhangi bir açıklama yapmasa da, sosyal medya hesabından "Zamanın silemediği duygular vardır" başlığıyla bir paylaşım yaptı. Bu paylaşım, birçok kişi tarafından Gupse Özye'nin arkadaşından gelen ifşaya doğrudan bir cevap olarak yorumlandı. Ve sanki bunlar yetmezmiş gibi, bir hayranının çektiği bir videoda Barış Arduç, Elçin ile özel olarak buluştuğu iddia edilen bir restorandan çıkarken görülüyor. İkilinin birlikte çekilmiş bir fotoğrafı olmasa da medya, bu yemeğin barışma yolunda atılan ilk adım olabileceğini tahmin ediyor. Oyuncuya yakın bir kaynak, son aylarda